Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte müthiş bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev turu çekeceğim. Bu arada yapabilirsiniz. O zaman hemen başlayalım. Burada bir bahçemiz var arkadaşlar. Böyle bazen oturuyorum, çay içiyorum, kahve içiyorum. Öyle yani. Burada süslemeler var. Sade durmasın diye süsleme koydum. Çöpümüz var. İşte böyle mama kabı var. Bu arada biz kremayı veterinere götürdük ve yani sağlıklı bir mama verdi bize. Şöyle trambolin var. Arada sırada ben de zıplıyorum. Ben de zıplıyorum daha doğrusu. Tövbe yarabbim. Böyle de zilimiz var. Zilimizin sesi böyle. Evet, zilimizin sesi böyle. Ben istedim böyle olmasını. Sonra hemen içeri girelim. Burada da böyle menümüz, yani menü derken not gibi bir şeyimiz. Mesela eve birisi gelecek, haberi yok sizin bir yere gittiğinizde. Öyle not yazıyorsun. Öyle yani. Burada yani portakalla limon karışımı bir kokulu kokumuz var. Yani kokulu kokumuz var. Çok saçma oldu. Burada maske kabı var. Maske kabı şey, yani maske koymadım ama. İşte burada böyle bir şey işte. Ben de pek bilmiyorum. Buradan da sizden gelen çiçekler. Mis gibi kokuyor. Gerçekten çok seviyorum ben bu çiçeği. Hiç atmıyorum. Yani bir iki hafta olmuştur sizden gelen ama hala ben şey yapıyorum yani. Burada da şey var işte, dolapta hiçbir şey yok. Öyle ne bileyim, bir şeyler alırsam eğer koyacağım. Ya arkadaşlar ben çok kararsız kaldım. Acaba şu Rita'nın kıyafetini ve kulaklığını mı alsam yoksa Nuri'nin kıyafetiyle şapkasını mı alsam diye düşündüm. Yani ikisi de 120 liraydı. Toplam 140 liraya geldi. Yani ucuzdu. Yani bana göre ucuz tabii. Ben de ikisini birden aldım. Bu böyle oluyor. Çok güzel oldu. Bu da böyle oluyor. Hemen göstereyim bunu da. Bu da böyle oluyor. Çok güzel oldu için ikisi de. İkisini de aldım. Ay tövbe yarabbim. Burada çantam var. Çantamı alacağım. Burada da işte şey var. Ne bileyim, kremanın oturması için böyle bir yer yaptım. Burada çiçeklerimiz falan var. Çok güzel çiçeklerimiz var. Kaktüsümüz. Ama bu tabii ki de sahte kaktüs. Çünkü kaktüsün yani dikenleri yok. Burada da 3 tane lamba koydum. Böyle lambamız var. Burada da çok güzel bir çiçeğimiz var gene sizden gelen.
Burası da salonumuz arkadaşlar. Salonun ilk bu kısmını göstereceğim. Burada yoga yapma filmi var. Burada oyunun adı ne? Pensi mi? Dance. Oyun adı Dance'mış. Burada da Fast Right diyor. Burada da işte bir oyun yani. Ben de fazla okuyamadım. Ben oturuyorum, bazen film izliyorum, bazen oyun oynuyorum. Şu ışıkları da izleyeyim. Burada da salonum var işte. Burada da böyle bir süsüm var. Toca Boca yolladı yeni yoga aletleri getirdiği için. Bunların çoğu Toca Boca'dan geldi. Şu hariç. Bir de bunlar hariç. Bunu zor kapatmıştım ve şimdi çok zor şey yapacağım. Tövbe yarabbim. Heh, evet. Bunların renkleri çok güzel. Çok beğendim. Ben aslında yani Toca Boca bunları da yaptı. Ama ben önceden sipariş vermiştim. Ve aynılarını yapmış yani. Ve şimdi ben bunu 50 saatten beri kapatmaya çalışacağım. Ben bunu kapatıp geliyorum. Evet, kapadım. Burada iki tane basketbol topu gibi bir şey var ama aslında yoga topu. Yani öyle minik yoga topları. Öyle yani. Bunu da çok beğenmiştim. Bu da Toca Boca'nın şeylerinden ama ben kendim satın aldım. Burada sadece bunu Toca Boca hediye etti bana. Öyle. Burada da makyaj odam var. Şeyi ben çok kararsız kaldım. Böyle rengarenk makyaj malzemeleri var. Onlarda kararsız kaldım. Bir de şöyle şu Kuromi temalı şeyde çok kararsız kaldım. Zaten ben ikisini birden aldım. Bu Kuromi'nin şeyi de çok güzel kokuyor. Bu da çok güzel kokuyor. Ben aldım ikisini birden de. Burada bir spreyim var. Kremim var. Çok güzel. Nemlendirici krem. Tarağım var işte. Öyle fırçam falan. Bu da böyle, hemen buradan göstereyim size bunu. Bu da böyle. Rujlar falan vardı. Ben onun için aldım sadece bunu. Evet. Burası böyle sadece bir normal bir banyo. Hiçbir şey koymadım yani. İçinde sadece şöyle iki tane havlu ve iki tane de şampuan var. Hemen şampuanları da tanıtayım. Bu saç kremi. Bu da normal sabun. Burada minik bir şey var. Burada şey oynasın diye yapmıştım. Krem oynasın diye şey yapmıştım. Evet, o zaman hemen çıkalım.
Evet, geldik. Buradan başlayalım. Burada krema uyuyor. Burada alışveriş sepetlerimi koydum buraya. Böyle içeceğim falan var. Öyle yani ben bazen oturuyorum. Burada gene sizden gelen bir çiçeğim var aynı. Burada da mutfağım var. Burada tuzum ve buna bilmiyorum. Odun <laughs> partisine alakalı. Burada çok sevdiğim bir bardağım var. Mikserim. Çok ses çıkardığı için. Ama şu an çok ses çıkarıyor. Heh, tamam durun. Burada da şey, böyle sinir olduğum birilerine ya şaka yapıyorum ya da şey yapıyorum yani. Öyle yapıyorum işte bir şeyler. Öyle. Burada bu mamalar nasıl oldu böyle? Ne oldu buna? Bir şey oldu da bunu ben anlamadım. Neyse. Tabaklarım, çanaklarım işte. Burada şöyle çok tatlı olduğu için bu çaydanlık. Bunu aldım. Şöyle bir beyaz bardak aldım. Bunu da aldım. Bunu da şey hayvanım için. Bu da çok tatlıydı. Böyle kalpli malpli çay takımı. Tepsisi de vardı. Bu da çok güzel. Bunu da. Bunu Karaca'dan aldım. Bunu da Karaca'dan aldım. Yani bunların hepsi resmen Karaca'dan. Bir tek bu hariç. Bunu nereden aldığımı bilmiyorum ve bu da hariç. Yani bunu nereden aldığımı bilmiyorum. Burada mikserim var. Bir de kahvem var şurada. Sonra yani dolabımda şöyle zayıflatıcı bir limonla nane karışımı bir şey var. Waffle'larım bitmek üzere. Waffle sosu ve burada da kremanın doğum günü pastası var. Doğum günü daha gelmediği için biz almıştık çoktan. Burada şey var işte. Böyle şeyler var. Burada gevreklerim var benim. Gene bir şeyler olmuş. Evet böyle. Şimdi banyoya geçelim. Bu banyoyu çok seviyorum. Böyle duşakabinim var. Aşağı katta şeyim vardı. Neydi? Ha, jacuzzi'm vardı. Burada bakım şeyim. Burada salatalıklarım. Salatalık derken bu bakım salatalığı. Ha, yanlış. Gerçek salatalık değil yani. Sabunlarım var. Şey sabunu. Çocuk sabunu. Şurada dezenfektan var. Eğer ben o dezenfektanı eğer alırsam ve geri de koyamam. <laughs> Zor koyuluyor. Şu kutularda ne var derseniz gene boştur dersiniz ama tabii ki de gene boş değil. Genellikle boş bırakıyorum çünkü içine koyacak bir şey bulurum ve buldum. Burada dişlerimi fırçalamak için şöyle bir şey var.
Burada da gargara var. Şurada hemen. Çıkaramıyorum. Ha. Burada gargaram var. Pembe de vardı aslında. Ben bunu almayı tercih ettim. Bunun içinde de diş kutum var. Şu ana kadar hiç dişim çıkmadı. Daha yeni almıştım. Burada pembe bir diş fırçam var. Ve portakallı diş macunum var. Size tavsiye ederim bu portakallı şeyi. Toca Boca dişçisi konuşamam. Toca Boca diş, ay konuşamıyorum. Toca Boca dişçisinde, Toca Boca dişçisinde, işte Toca Boca dişçisinde satılıyor sadece, yani nadir bulunur Toca Boca dünyasında. Burada da kıyafetlerim var. Burası benim giyinme dolabım. Böyle şu pijamamı çok seviyorum. Çok yakışıyor bana. Giyeyim isterseniz. Evet, çok yakışıyor bana. Ben çok seviyorum. Şeyim var işte. Ama çıkarmak zor biraz. Aslında ben kolayca Evet. Kameralarım falan var orada. Burada hiçbir şey yok. <coughs> Burada bir bavulum var. Burada bir bavulum var. Ondan sonra süslerim falan var. Oturuyorum, ben yapıyorum. Burada kredi kartım var. Ve son olarak odama geldim. Ha, şunu madem gelmişken koyayım şöyle. Bir de ben şöyle bir şey almıştım okulda. Hayır, yapma lütfen. Ben bunu 50 saatte alırım. Neyse, böyle kalsın. Sonra çalıştırırım çünkü pili bitiyor. Tamam, burada telefonum var, bilgisayarım var. Bilgisayarım böyle. Yedek kamera, gene o aşağıdaki limonla portakalın karışımı koku. Mumlu ışık. Gene ben Toca Boca'nın yoga temalı şeyinden aldığım şey. Dosyalarım, yastığım, yatağım falan. Çok rahat benim yatağım. Böyle bazen buraya, bazen de buraya oturuyorum. Bir şey yani şeyleri izliyorum. Pencereyi izliyorum. Öyle arkadaşlar. O zaman videomuz bu kadar. Kaç dakika olmuş? Tam 11 dakika olmuş. 12 dakika olmadan kapatalım. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle sık sık videolar tekrar gelecek. Görüşürüz.